Bu ev bir harika dostum.
Oyuncu aile. Pa, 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 pa.
Evet canlar, Ponçik canımıza güzel bir ev yaptık. Böyle kapattık, diğerlerinden ayırdık ve farkındaysan bitirdik artık.
Evet.
Canlar çok güzel oldu. Ben bayıldım. Buraya ineklerimiz, şeylerimiz gelecek. Böyle keçiyi de aslında buraya getirebiliriz. Dıgıdık canı bilmiyorum ya. Onlar içeride de bakabiliriz.
Tıkıdıkcan bence içeride kalmalı.
Değil mi? Keçileri dışarıya getirelim.
Keçiler dışarıda olabilir.
İnat canla keçi canı getirelim.
İnekler olabilir.
Tavuklar da burada olabilir değil mi?
Tavuklar olabilir.
Koyunlar da burada olabilir. Bunlardan renkli renkli hatta özel inekler var. Mantar inekleri. Onlardan direkt yemek alıyoruz.
Oha!
Onları da getirelim canlar. Bayağı bir işimiz var.
Çok iyi ya. Ama çok güzel yaptık.
Bu bölümde bir şey göstereceğim. Çok güzel değil mi? Bak etrafı canlar.
E, aynen. Çok güzel yaptık. Çok hoş oldu.
Açelya ağaçlarıyla süsledik. Daha süslememiz bitmedi. Efsane görünüyor. Efsane ya. Doğaya da zarar vermedik. Mükemmel yaptık biz burayı.
Aynen, çok güzel oldu. Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi bu bölümde ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Canlardan bir tanesi, şuraya girebilirsem, canlardan bir tanesi yoruma şey yazmış.
Ya.
Winter'la savaşmıştık. Oyunun en güçlü boss'u, hatırlıyor musun?
Evet, evet, evet.
Golem çıkartmıştık.
Evet.
Canlardan biri demiş ki Nether'a gidin. Winter iskeleti kafası toplayın ve beş tane Winter çıkarıp on tane golem çıkarın. Ve bunların sonucunda kim galip gelecek bakın demiş. Biz de arkadan golemleri demirlerle tamir edeceğiz.
Uhu, çok iyi değil mi?
Ben de fikri çok beğendim canlar ve buraya ne yaptım biliyor musun? Arena.
Aha, hayır, ciddi olamazsın.
Aha! Hayır hayır hayır, patlayacak patlayacak patlayacak. Patlayacak.
Patlama, patlama, hayır, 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 hayır.
Patlama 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 patlama.
Ay patlama ya.
Burayı o kadar yaptım. O kadar yaptım.
Ya evet, çok yaptık.
Dostum birbirinizle uğraşın.
Çok yaptık.
Canlar.
Evet, kendi kendi kendimiz.
Patlayacak patlayacak.
Hayır, hayır, hayır.
Dostum niye patlıyorsun ya? O kadar da meşale şey yaptım.
İyi, burayı şey yapmadı ama.
Evet yapmadı burayı. Burayı kapatırız. Canlar buraya şurada winter'ları doğuracağız, tamam mı? Burada winter'lar canlanacak. Burada da golemler canlanacak ama bizim ne eksiğimiz var?
Tamam.
Winter kafası eksiğimiz var. Winter iskeleti.
Oo.
O yüzden hemen zaman kaybetmeden Nether'a gidiyoruz. Hemen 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 gidiyoruz.
Gitmeyelim.
Hemen gidiyoruz. Orada bolca winter iskeleti keseceğiz.
Gitmeyelim.
Bolca kafa çıkaracağız.
Lütfen.
Hayır, mecbur gideceğiz.
Lütfen gitmeyelim.
Mecbur gideceğiz.
Gitmeyelim ne olur.
Bu bölümde toplayabilirsek toplayacağız. Toplayamazsak diğer bölümün başında da toplayacağız canlar. Daha sonra beş Winter versus on golem gelecek.
Of.
Çok eğlenceli olacak. Bayılacağız ya, bayılacağız. Şimdi Nether'a gidiyoruz. Burayı da güzelleştireceğiz canlar. Bura böyle yarım yamalak duruyor ama burayı güzelleştireceğiz.
Ben ben dışarıda kalayım. Beni dışarıya at.
<laughs> Hayır. Hep birlikte Nether'dayız.
Ya ben de mi geldim ya?
Hep birlikte Nether'dayız. Şimdi burada yolumuz vardı, hatırlıyor musun? Canlar o yoldan hızlıca gideceğiz.
Evet.
Artık yani o yolda gittiğimiz zaman koordinat almayı unutmayalım. Kaleye girdikten sonra çıkışı çok zor oluyor. Canlar.
Ya bir şey diyeceğim. Biz buradan düştük ya.
<laughs> Hayır hayır hayır, düşmeyeceğiz tabii ki. Artık düşmeyeceğiz.
Emin miyiz?
Düşmeyeceğiz düşmeyeceğiz. Tabii ki düşmeyeceğiz tabii ki.
Bak lav akıyor oradan. Kırdığın, kırdığın yerlere dikkat et.
Hayır bir şey olmayacak. Burada yolumuz var. Bir ga...
Kırdığın yerleri taş diyerek geçme.
Ghast'ın biri bize vurmadıkça hiç problem yok canlar.
Ya vurursa?
Yeter ki bir Ghast bize vurmasın.
Ya vurursa?
Hayır hayır, geldik yolumuza geldik canlar, hemen kaleye gidiyoruz. Canlar geldik, kaleyi bulduk tekrardan, şu Blaze'i bir alalım ya. Blaze çubuklar da işimize yarayacak. Dostum gelir misin buraya?
Hadi hadi.
Ay savurmamız var ya, nasıl savuruyoruz bak, alt tarafta lav var. Seninle uğraşmayacağım.
Hayır, oraya gitme gitme gitme.
Seninle uğraşmayacağım dostum. Şuradan hemen yemeğimi yiyeceğim. Girip bize bir sürü winter lazım.
Uf.
Winter iskeleti lazım, onlardan da kafa düşürmemiz lazım. Bak şurada koordinatımızı alalım.
yirmi beşe eksi iki yüz seksen beş canlar. yirmi beşe eksi iki yüz seksen beş.
iki yüz seksen beş, yirmi beş eksi iki yüz seksen beş.
İskeletler burada bayağı vardı. Bak şuradan da girebiliyormuşuz.
Evet aynen. Burada ne savaştık be.
Bak orada canlar bir sürü iskeletimiz var. Hepsini tek tek keseceğiz. Dostum gel. Gel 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 gel. Şu içeri bir girer misin? Aha sen buradasın. Seninle uğraşmayacağım.
Al.
Sana vurmayacaktım.
Ay ay.
Kafa düştü mü? Kafa düşmedi sanırım.
Hayır ya. Bir de vuruyoruz da kafa düşmüyor.
Aa burada Blaze yeri de var. Burada da Blaze'ler spam oluyor. Dostum sana ben vurmak istemiyordum.
Al. Sen mi vuruyordun?
Yanlışlıkla vurdum ya. Bir de sizle uğraşmak istemiyorum.
Sen mi geldin ya?
Zaten iskeletler var. Canlar buradan şimdi şunları tek tek çağıracağız yanımıza. Bak size de vurdum ya yanlışlıkla. Bir de sizle başım belada değil mi? Gelin dostum.
Başım belada.
Gel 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 gel. Buraya gel.
İskeletimi düşürmüşüm şurada.
Gel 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 gel.
<laughs>
<laughs> Tam arada Blaze'lerden de kasalım.
Ya.
Blaze dost.
Ya. Ay.
Sizlerin de spam noktası olması burada kötü oldu.
Au. Au.
Şimdi buraya iskeletimiz gelecek.
Ay.
Gel dostum. He, çok güzel gel.
Düşür ama düşür. Kelle düşür. Kafa düşür. Lütfen.
Kafa düşürdük mü? Hiç kafa düş düştü mü? Hiç kafa düşüremedik.
Ya kemik düşüyor boyuna.
Aynen kemik düşmesin. Dostum sizlerle de uğraşmak istemiyorum.
Bize kim vuruyor?
Ama sizlerin de spam noktasına gelmişiz.
Bize kim vuruyor?
Kötü yere mi geldik acaba? Şurada bir daha var. Şu arada düşüş var mı?
Kötü yere tüken açtın. Evet.
Obele! Hayır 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 bir şey olmayacak.
Önümüzden geçeni gördün mü?
Görmedim. Ne geçti?
Önümüzden fışk diye alev geçti. Ya bir şey düşür ama ya.
Canlar bunların kafasından, canlar bunların kafasından çıkartmak bayağı zor olacak. Bir de burada geldik Blaze'lerin spawn noktasına denk geldik ya.
Ya var ya. Biz, biz.
Dostum Blaze'ler sizlerle uğraşmak istemiyorum.
Oho bir sürüler ya.
Şu tarafa gitsek peki?
Biz ne şanssız. Aa!
Gelmeyin.
Ya siz bizi neden takip ediyorsunuz dostum?
<laughs> Canlar burada Winter.
Kafanız mı güzel? Ay.
Bir daha mı bir şey noktası, spawn noktası? Aa her yer spawn noktası bunların. Dostum gider misin?
E bunu öl bunları öldüreceğiz derken biz öleceğiz.
Tekrar tekrar çıkacaklar zaten buradan.
Ya bir gidin ya.
Çok da uzaklaşmak istemiyorum aslında ama bak burada da magma blokları var falan var. Bu Winter lazım, iskelet lazım bize.
Bu iş zor ya. Ben gelmeyeyim dedim. Geri gönderin beni.
<laughs>
Beni buradan geri gönder. Kimse yok mu? Alın beni buradan.
Canlar buradan geçmişiz ama buralarda iskelet göremiyorum ben. O zaman diğer tarafta aynı iskeletlerin olduğu yere tekrar gidelim.
Hayır.
Gideceğiz gideceğiz. Eğer olmazsa zaten bölüm arasında biz bulacağız canlar. Toplam on beş tane bulmamız lazım ama video sırasında yetişir mi bilmiyorum. Olmazsa bölüm arasında biz bulacağız.
Ya hayır diyorum ya.
Ay bulacağız ya.
Hayır diyorum ya.
Buradan geldik tamam. Ay nasıl da çoğalmışlar.
Beni salın ya. Dört tane beş tane nereye girdiğinin farkında mısın?
Gelin. Hepinizle savaşırım.
Eyvahlar olsun.
Gelin. Atın. At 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 at. O zaman savaş başlasın. Aranıza girdim.
Eyvahlar olsun. Hayır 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 hayır.
Ben buradan çıkarıp öleceğim mi sandınız?
Çıkın, çıkamazsın.
Çıkarıp çıkarıp. Canlar ben buradan çıkarım.
Daha da doğup geliyorlar, çıkamazsın.
Hayır, istediğiniz kadar doğup gelin. Benim aha aha iskelet de var.
Çıkamazsın. Ya kafa bırak, kafa.
Kafa düştü mü kafa? Kafa düştü mü?
Kafa bırak.
Can bayağı azaldım benim. Yanlışlıkla fişeğe falan bastım heyecandan. Ha bir tane kafa düştü canlar.
Yok canım.
Bir tane on beş tane bulmamız lazım. O iş bayağı zor.
O kadar savaştık, bir tane mi kafa düştü?
Dostum bak sizle de uğraşmak istemiyorum.
Ay diyor.
Sizle bir de siz çıktınız sanki yeterince şey yokmuş gibi.
Ay.
Gider misin lütfen?
Of. Ay ay diyor.
Bir gider misin? Bir gider misin? Bir de bunlar bayağı da vuruyor biliyor musun? Canım bayağı azalttılar.
Ya şu olaya bakar mısın ya? Çıkma işte, çıkma.
Dostum, bir gider misin?
Çubuk düşmüş bile, çubuğu düşmüş.
Bir gider misin? Bak yayım da çok güçlü. Yayımla vurduğum zaman yerim sizi.
Vur onu. Vur onu.
Yerim sizi. Bak tek atıyorum. Yayımla tek atıyorum. Gelme lütfen.
E bu yay daha güzelmiş.
Yay güçlü. Yay çok güçlü.
Şunu da vur, şunu da.
Dostum bak şurada sen kalmışsın orada. Bak kafan düşecek, yere düşecek sonra. Ah düştün. Nereye gittin? Heh, oradan ben seni nasıl alayım?
Al. Ha.
Canlar ben nasıl alayım onu?
Ha, al, kırdın kırdın al.
on beş tane nasıl çıkarayım ben ya? Şuradan içine girebiliyor muyduk kalenin? Kalenin içinde daha çok vardı sanki.
Oho, hayır olamaz asla ama neden?
Dostum sizlerle uğraşmak iste istemiyorum. Kalenin içine yukarıya mı çıkıyoruz canlar? Yukarıda var mı acaba?
Çık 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 bakalım bakalım bir gezelim, bir kendimize gelelim lütfen, şunlardan uzaklaş artık.
Bak burada da var ya. Dostum sizin olmayanınız yok mu? Arasak bulamak. Bak burada düş. Her yerdesiniz.
Var ya düşersek çok fena.
Buradan aşağı mı gidiyor? Ben yine yolumu kaybedeceğim değil mi?
Ya kaybedeceksin. Kaça kaç dediğini de unuttum ben. iki yüz, iki yüz, ay iki yüzlü bir şeydi de.
<laughs> yirmi beş eksi iki yüz seksen yedi.
<laughs>
Burada bak şeycik var, domuzcuk var, piglinler var.
Kendi kendine dolaşıyor oradan.
Kendi kendine dolaşıyor. Burada iskeletler yok. Dışarıda iskeletler daha çok var. O yüzden ben ne yapayım biliyor musun? Dışarıda kalayım.
O yüzden biz içeride kalalım.
Hayır, dışarıda kalalım canlar.
Burada iskelet yok, ne kadar güzel, sakin sakin otururuz. Lütfen ya.
Oturmaya mı geldik?
Oturmaya geldim ben.
Oturmaya gelmedi tabii.
Ben oturmaya geldim ya.
Şurada, aa bak burada. Gel dostum gel. on beş tane lazım bak.
Ben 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 oturmaya geldim.
Aferin sana. Gel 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 gel.
Ya beni kim getirdi buraya? Ben gelmeyecektim.
Gel bak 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 yay ne kadar güçlü bak. Gördün mü?
Ee,
Aha kafada düşürdük. Ama ben yayla kesmemem lazım.
düşürdü mü?
Düşmedi, benim ganimetim var. Benim şeyle, kılıçla kesmem lazım.
Allah geliyor.
Dostum siz yine bak çoğalmışsınız.
Ya geliyor ya.
Sizleri yayla keserim bak. Sizleri yayla keserim. Seni de yayla keserim.
Ya öleceğiz öleceğiz.
Seni de yayla keserim. İskelet gel buraya. Hayır ben çok güçlüyüm. Bana bir şey olmayacak.
Ne yaptın sen? Ate ateşe mi ok attın ya?
İskelet buraya gel. İskelet sen buraya gelebiliyor musun? Bak şuradan düşeceğim ya. Benim bloğum yok mu ya? İskelet düştü mü dostum? Gelebiliyor musun sen buraya? Ben şuradan birazcık blok alayım.
Gelmiyor.
Şunları blokları koyup canlar şu iskeleti getirmem lazım burada. Bak dostum sen de gelemiyorsun.
Bir şey daha yakıyor.
Gel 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 gel. Senin gelmen için ha.
Aa geldi.
Anam.
Atlaya zıplaya geldi.
Tamam tamam sakin sakin.
Öleceğiz.
Hemen gelme hemen gelme. Gelme dedim. Bak ganimetim var.
Öleceğiz.
Kafadan düşür lütfen. Düştü mü?
Ne düşürdü? Hiçbir şey düşürmedi.
Canlar bir tane bulduk. Bir öncekinde çok fazla bulmuştuk. Burada niye bu kadar az bulduk? Şurayı kapattık değil mi? Artık buraya geçebiliriz.
Kapattık da. Ya bunlar niye düşürmüyor?
Bak orada iskelet mi buldum?
Ölüyorsunuz işte.
İskelet bulmadım.
Kemiğinizi bırakın, kafanızı bırakın.
<laughs> Dostum ben şurada ne yapacağım biliyor musun?
İskeletsiniz siz ya. Şurada çubuk var, çubuk. Çubuk.
Çubuklarla uğraşamayacağım. Şurayı kapat.
Ya alsana, o kadar öldür, öldürdün.
Aha iyi iskelet de varmış. Çubuğu da alacağım dur. Düştü mü?
Aa, neyin içine girdik?
Düşmedi herhalde. Bir tane düştü hala ya. O kadar da kesiyoruz, bir tane düşüyor.
Ya var ya.
Ben anlamadım ki. Gel dostum.
Aa köşede köşede.
Gel dostum gel. Seninle uğraşamayacağım. Gel. Gel buraya kaçma.
Kaçma, kaçıyor.
Güçlü oldum. An anam kaç kişisiniz? Durun ben kaçıyorum.
Vurun. <laughs>
Vurmayın. Vurmayın.
Orada bir şey daha mı var? Yanıyor. Sağına bak.
Vurmayın. Heh, düştü mü? Düşmedi.
Hayır.
Dostum bir tane daha vardı orada, gördüm. Seninle uğraşmak istemiyorum. Şurada bir... Aa, öldürmüşüz onu.
Kafa mı kafa mı? Şey.
Hayır, bir tane kafa. Canlar on beş tane ihtiyacımız var. Aa, orada bir tane gördüm. Bak dostum sıkmayın.
<laughs>
Yayın var diyorum. Çok kuvvetli diyorum. Niye anlamıyorsunuz?
Ya yanı yok ya.
Kaçsanıza dostum benden. Uğraşmayın benimle.
Çubuk çubuk.
Çubukları alacağım.
Çubuk çubuk kaldı, çubuk orada.
Bana iskelet kafası lazım.
Ya şurada da şeyler, leveller var bak.
Bak hala.
O levelleri de almamız lazım.
Hala buradan sıkıyorsunuz. Gelin iskeletler gelin. Diğerler gitsin.
Siz gidin.
Siz gidin. Heh.
İşimize yaramayanlar gitsin.
Gel gel gel. Üç kişisiniz bak. Buradan bir kafa istiyorum. Gel gel gel.
Oh! Evet ben de istiyorum gerçekten.
Üç kişisiniz. Ha.
Üçünüzden de birer kafa düşse.
Ha. Üç kişisiniz. Birer kafa.
Hadi.
Hadi şuradan da canım da azaldı.
Hadi. Yapabilirsiniz.
Bir tane de sana vurayım, bir de yemek yiyeyim. Buradan kafa düşmüştür herhalde.
Hayır ya.
Bak karşı tarafta bir sürüler, bir sürüler. Düştü mü kafa?
Aldık mı?
Bir tane hala.
Ya bunlar ne düşürüyor? Kemik düşürüyor bence bunlar sadece ya.
Hayır, bunlardan bir sürü kafa biz topladık zaten zamanında. Dostum sen şuradan gelemiyor musun?
Zamanında topladık da şimdi niye toplamıyoruz acaba?
Şuradan ben sana yol açayım. Bak gel. Aferin sana. Kafa.
Yok yok yok.
Hayır, bu kafa çok zor düşüyor canlar. Bölüm arasında bizim bundan on beş tane toplamamız lazım.
Ya uf, bir gider misiniz? Ya siz bir gider misiniz şuradan?
En son şu var bak, onu da keselim. Olmazsa biz bölüm arasında bulabildiğimiz kadar bulalım. Diğer bölümde devam edelim. Dostum siz üste niye çıktınız? Atla buraya.
Hey!
Atla bir konuşacağız. Atla gel bir konuşacağız.
Gel buraya. Bir şey söyleyeceğiz.
Gel hele gel.
Ha ha sen gel.
Ya oraya değil, oraya da düşeceksin oradan bak, düşme.
Aynen düşme.
Değerlisiniz de zor buluyorum zaten.
Hadi hadi kafa kafa aşağı mı düşüyor bunların kafaları ya?
Kafa düştü mü? Düşmedi. Hayır. Dostum hayır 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 hayır. Bir de ganimet var biliyor musun?
Aşağı mı atıyorsunuz siz ya?
Ganimet üç var. Ganimet üç olduğu halde düşüremiyorum. Şaka gibi.
Aşağıya mı düşüyor bunların şeyleri?
Hayır, aşağıya da düşmüyor. Canlar biz bölüm arasında toplayabildiğimiz kadar toplayalım. Eksik... Anam! Gelme. Tamam. Eksikleri yine Nether'da oyuna başlayalım. Tamam, düştü bir tane daha.
Ya kafa düşür ya.
Düşmedi. Eksikleri yine aynı şekilde devam edelim. Ya eksik kalırsa bir sonraki bölümde eksikleri tamamlayalım ve artık on, on değil beş winter on golem yapalım.
Tamam.
Deneyini yapalım. Gelme dostum, gelme.
Hayır bir gider misin lütfen?
Gel bir şey konuşuyoruz. Gelme, bir şey konuşuyoruz.
Aynen şurada bir şey konuşuyoruz ya, bir rahat bırak ya.
<laughs>
Aa. Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.